İfade ediniz. Gelin hanım, siz hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi hür iradenizle ve kendi isteğinizle Sayın Abdullah Emre Işık ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Damat Bey, siz hiçbir baskı altında olmadan kendi rızanızla ve kendi isteğinizle Sayın Yağmur Yılmaz ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Sayın şahitlerimiz, çiftimizin beyanlarını duydunuz. Bu evliliğe sizler şahitlik ediyor musunuz?
Evet ediyorum.
Evet. Peki, teşekkür ediyorum. Benim ve sayın şahitlerimiz huzurunda birbiriniz ile evlenmek istediğinizi sözlü olarak ifade ettiniz. Ben de bu sözlü ifadeleriniz çerçevesinde Sultangazi Belediye Başkanım Sayın Avukat Abdurrahman Dursun Bey'in bana verdiği yetkiye istinaden sizleri ömür boyu birbirinize eş olarak ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Bu törenle şu andan itibaren aile yuvanız, aile birliğiniz kurulmuş oldu. Bu birliktelikteki en önemli esas bu beraberliğin ömür boyu mutluluk içerisinde sürmesidir. Ben sizlere bundan sonraki yaşamınızda sağlık, huzur ve mutluluklar diliyorum. Haneniz bereketli, mutluluğunuz daim olsun inşallah. Her iki aile için de hayırlı uğurlu olsun. Aile düzenini genel takdim ediyoruz. Sevgiler.
Efendim alkışlarla nikah memurumuz beyefendiyi uğurluyoruz. Şahitlerimizi bırakmadan toplu bir fotoğraf alabiliriz.
Bir de hoca diyor, sen oyunu yapmış diyor, oynatacak diyor, bir tane diyor, e, öksüz Mehmet karakteri var diyor, böyle çelimsiz, çirkin bir şey arıyor diyor. Bütün her, her bir rolü bulmuş diyor, bir tek o kalmış diyor. Bütün her yeri aramış diyor, yok diyor. Bizim diyor, sana mesaj atmışlar, tamam diyor. Amerika'nın verdiği konteynerlarda yarası işliyoruz diyor.